Merhaba arkadaşlar, Off-Grid akıllı invertörlerde en sık karşılaştığımız uyarı veya hata kodlarından biri de sıfır yedi hatasıdır. sıfır yedi hatası aşırı yük uyarısı ve aşırı yük hatası olarak geçer. Eğer sıfır yedi hatası kesik kesik bip sesiyle yanıp sönen sıfır yedi uyarı ikaz lambasını görüyorsak bu bir uyarıdır. Sistemimiz anlık olarak aşırı yüke girmiştir. Aşırı yük ortadan kalkıp invertör yeniden çalıştırdıktan sonra normal kullanımına devam edebilir. Eğer sıfır yedi hatası olarak, yani sıfır yedi alarm kodunun ekranda sabit bir şekilde yanıp bip sesinin kesikli değil de bir alarm sesini sabit bir şekilde aldığımız takdirde bu aşırı yüke invertörün sürekli zorlanıp hataya girmiş olduğunu göstermektedir. Bu durumda invertörün tamamen kapatılıp yeniden çalıştığında aynı hatayı almıyorsak normal kullanıma devam edebiliriz. İnvertörü kapatıp yeniden boşta çalıştırdığımızda sıfır yedi hatasını almaya devam ediyorsak aşırı yükten dolayı invertör zarar görmüştür. Teknik serviste tamir edilmesi gerekir. İnvertörümüzü aşırı yük hatasına kendimiz sokalım. dört kilovatlık invertörümüz, yüklerimizi açtık. Şu an yükümüz bir buçuk kilowatt yaklaşık olarak. Isıtıcımızı açtık ve sıfır yedi alarm kodunu alıp invertörümüzün çıkışını kestik. sıfır yedi uyarı işaretini veya hata işaretini aldığımızda invertörümüz çıkışı kesecektir. Ee, aşırı yük ortadan kalkıp yeniden sistemi çalıştırıp kullanıma devam edebiliriz.